Bu Ülke kitabı Cemil Meriç. Sayfa 248. Said Nursi. Said'in müridi bir havariler ormanı. Yekpare ve kesif. Ağaçlar kaynaşmış birbirleriyle ve bağrından adsız bir uğultu yükseliyor. Bir fırtına rüzgarına benzeyen nur risalelerinin zaman zaman boğuk, zaman zaman heybetli yankısı. Said, dağ başında vaaz eden bir mürşid. Hor görülenler, her şeyini kaybedenler, mukaddesleri çiğnenenler ona koştu akın akın. Nasların yalçın duvarları arkasından geliyordu bu ses. Tarihin içinden geliyordu. Kabuğuna çekilmiş yüz binlerce insanı uyandırdı. Bu hayali insanlar o konuştukça gerçekleşti. Yani nurculardan önce kelam vardı. O konuştukça laikliğin kartondan setleri yıkıldı birer birer. Kentle köy, çağdaş uygarlık düzeyi ile Anadolu, tereddütle inanç karşı karşıya geldi. Nurculuk bir tepkidir. Kısır ve yapma bir üniversiteye karşı medresenin, küfre karşı imanın, batıya karşı doğunun isyanı. Her risale bir çığlık, şuur altının çığlığı. Zulmün ahmakça taarruzu olmasa bu münzevi ses böyle sayhalaşır mıydı? Tanzimattan beri her hisarı deviren teceddüt dalgası ilk defa olarak Nur Kalesi önünde geriler. Bu emekleyen, bu kekeleyen yığın devrim yobazları için bir yüz karasıdır. Düşünmezler ki kendi yüz karaları bu. Nurcuları yok farz etmek gaflet. Nurcular adalarında kendi hayatlarına devam edebilirler. Ama kökünden kopmak kimseye mutluluk getirmez. Aydının görevi fil dişi kulesini yıkarak bu mazlum kitleyi muhabbetle bağrına basmak, acısını anlamaya çalışmak. Said Nursi bir kavga adamı, yalçın bir irade, taviz vermeyen bir mizaç. Tefekkürden çok iman. Said'in kavgası, Yogi ile komiserin kavgası. Ruhları için El Fatiha.